Ve özgürce.
Güzel video. Ama şimdi videonun tillağı geliyor hocam. Bu arada videoları bir tane azaltalım. Adriano'yu çıkartalım buradan. Böyle EM'ye geçemeyiz. Şimdi de L1 üçgenden ananı sikeyim.
Yarının dünyası.
Bir kardeşimiz Instagram'dan mesaj atmış bana. Kaan abi Real Madrid'deki çöküşü yorumlar mısın diye. Düşündüm, dedim daha iyi bir şey yapayım yani. Real'in iyi günlerini anlatayım, daha güzel muhabbet döner diye.
Yağ gibi akar, yağ gibi. Güzel insanlar.
Bir de şöyle kıyaslasın o kardeşimiz.
<laughs>
Bizzat Zinedine Zidane söylüyor bunu. Şu an bir takım kalesinde 2 ya da 3 gol görürse maçı kaybedeceğini düşünür. Ama biz öyle değildik. Farklı geriye düşsek bile maçı bir şekilde çevireceğimizden emindik diyor. 2 gol mü yedik? 3 tane atardı. Çok eğlenceliydi. Hakikaten öyleydi baba. Bir zamanlar Los Galacticos vardı sonuçta. 4 baba önderliğinde.
Neydi be?
Zidane, Figo, Ronaldo, Roberto Carlos. Onların son bir poz verdiği yer var. Şimdi orada 4 gökdelen var biliyor musun? Ne ironi çıkar buradan. Neyse. Kulüp borçlarını ödemek için 278 milyon euroya satmıştı.
Neydi be?
Peki gökdelenlerin isimlerine bu babaların ismi. <laughs> Benim gibi milenyal kuşak sever o dönemi. Düşünün topçular yedek kulübesinde bekliyorlar. Yanlarında aktör duruyor abi. Soyunma odasında falan hep öyle film çekiliyor bir yandan, onu söylüyorum. Hatırla bak, gol 2'de miydi neydi? Hep aynı durum var yani. O yüzden biraz da Commodore 64'çüler, Pac-Man'ciler için buyursunlar diyeceğim. İki hatırlatmadan sonra. Biri, genç kardeşlerimiz bana her gün Instagram'dan yazıyorlar. Diyorlar ki abi ben de topçu olmak istiyorum. Gittim Karagümrük Futbol Altyapı Direktörüyle oturduk. Dedik ki bir seçme yapalım. Bizim takipçilerimizden yetenekli olup o fırsatı bulamayanlara yol açın. Onlar da seve seve dediler ki hay hay. O yüzden L1 Üçgen Instagram sayfasını takip edin. Oraya deyin ki ya da bu videonun altına da olur. Ben de topçu olmak istiyorum.
Beyler sizden bir sikim olmaz, o yüzden geçiyorum burayı.
Ben de olmak istiyorum. Nesiniz? Tam metal tokenlarını bulunma olanağı sporcu hem Beşiktaş token'den itibaren hesabındaki Türk bu token bir şey Ronaldo Real Madrid daha iyiydi falan. Dedim ki bunu da o zaman izleyiciye soralım. Hangisi ne diyor? Ben Los Galacticos diyorum. Kendi kuşağımı <laughs> yorumlara bekliyorum. Orçun
%100 Los Galacticos bu arada. Oğlum o çok başka. Dünyanın en iyi Los Galacticos'un olayı dünyanın en iyi futbolcularını o takıma koymaktı. Ve yaptılar. O dönemin en iyi oyuncuları buradaydı. Buradaki öyle değil maalesef.
kazanırsa çok üzülürüm diyorum. Ankete hile bulaştırdım ama neyse hadi başlayalım.
Ben katılırım abi.
Güzel insanlar. Ne kadroydu ama. İlk dönem 2000-2001 Figo 60 milyon euro. Flavio Conceição, Makelele, Cesar Sanchez, Solari. Geç. Sonraki sene 72 milyona Zidane. Akabinde 45 milyona Ronaldo. Ertesinde 35 milyona Beckham, sonra düşüyor. Gerçi de işte Owen'lar, Gravesen'ler, Woodgate'ler. Yani bir de birinci Perez döneminin sonu var.
Ay yarrağını yediğimin adamı be.
Hani Ramos o günlerin topçusu ama neyse. Toplam harcanan para 417,5 milyon euro. Değdi mi? Oo, değmez mi? Bir de şu var. Eklemezsek ayıp olur. Raul çok sıkı çalışırmış. Hierro müthiş bir lidermiş. Roberto Carlos bir tek onu dinlerdim diyor, düşün. Maçlarda işte ona seslenip geri çağırdığında hemen savunmaya dönermiş. Makelele yine o saha içinde takımı bir arada tutan elemandı ki Xabi Alonso gelene kadar da yeri dolmadı. Ben onun yerinde olsam ne artistlenirdim ha. <laughs> Hani millet atıp tutuyor ya. Ben olmasam var ya bir alt edemezlerdi falan diye kahvede böyle hoşgül oynarken lafımı söylerdim. Çünkü haksız mı? Değil abi. Sahada yapmak istediklerimizi gönül rahatlığıyla yapmamızı sağlayan oydu diyor Zidane. Düşünsene. Ya da sonra Carlos Queiroz'un lafı, biliyorsunuzdur bunu.
Çok başka adamdı be Makelele.
Makelele'yi sattılar. Benden de ligi ve Şampiyonlar Ligi'ne birinci sınıf bir orta saha olmadan kazanmamızı istediler dedi. Bir dağcıyı oksijen tüpü olmadan Everest'e tırmanmaya göndermek gibi bir şey. Onun için Makelele de önemli. Ha, bu kadar adamı bir takıma nasıl topladın? Güzel soru. Burada önemli olan oyuncunun gelmek istemesiydi diyor Perez. Sonrasını kulüple halledebiliyorduk zaten. Mesela işte Beckham transfer dedikoduları ayyuka çıktığında bir bakıyorduk Raul, Roberto Carlos, Ronaldo, Figo, Zidane. Ben bunlarla oynamak istiyorum diyor. Hepsi çünkü gerçekten mükemmel futbolcular.
Oğlum Beckham ya amına koyayım.
Meşhur
Bu arada futboldan anlamayan abileriniz falan varsa Z kuşağındaki kardeşlerime sesleniyorum. Size Beckham'ı çöp diye anlatmış olabilirler. Sadece yakışıklı diye oynuyordu, ıvır zıvır saçmalıklarını duymuş olabilirsiniz. Beckham sağ ayağını dünya üzerinde en iyi kullanan 3-4 adamdan biriydi. Muazzam bir oyun görüşü vardı. Çok başka bir adamdı Beckham. Onu söyleyen adamla da futbol falan konuşmayın.
başka hikaye. Figo imza atmış, bir süre geçmiş, kısa bir süre. Zidane bir akşam yemeği için Perez'le, yani Real Madrid başkanıyla aynı ortama denk geliyor. Masada bir peçete dolaşıyor.
Evet beyler.
Elleri
Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun.
Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Bu vatanı bizlere bıraktıkları için sonsuz teşekkür ediyoruz. İyi ki Cumhuriyet. Yayının başında İzmir Marşı'yla girmiştik zaten. Aynen öyle. Devam ediyoruz.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa Türkiye Türkiye.
Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Bu kutlu gün bizim, zafer düğün bizim. Duruyoruz arkadaşlar, darbeler savaşlar, sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanız esarete, önderinle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biriz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla 100 yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Sensin yolum Cumhuriyet, parla, parla, parla 100 yaşındasın.
Ele, elden ele en son Zidane'a geliyor. Bir bakıyor üstünde İspanyolca şey yazıyor. Real Madrid'de oynamak ister misin? Zidane diyor bir kalem alabilir miyim falan. İngilizce şey yazıyor. Evet.
Zidane böyle transfer olmuş ya.
Öyle olunca Zidane'ı, Figo'su aynı takımda oyunun kaderi değişti. Üstüne 2002'de Inter'de yıldızken Dünya Kupası'nı kazanan Ronaldo'yu getiriyorsun. İlk maç, ilk dokunuş gol biliyorsun.
Del Bosque Beşiktaş'ı soyan adamdı.
Beckham dedik, o da öyledir. 124. saniye golünü attı. Mesela Zidane öyle değil aslında, biliyor musun? Çok çileli onun işi, çok. Hele ilk 3 ayda. Düşünsene be abi, o süreçte sadece Zidane'ın oynamadığı maçları kazanıyor Real Madrid. Yani dünyanın parası verilmiş. 72 milyon muydu işte? En pahalı transfersin. Sen oynamayınca işler tıkırında ama. Doğal olarak gitti eyvah paracıklar muhabbeti dönüyor. En pahalı transfer çünkü. Eyvah diyor Zidane da. Gelmek hataydı galiba, yanlış yaptık falan.
Sonra düzeliyor. <laughs> Zidane böyleyse sen bir de var Figo'yu düşün. Daha evvel anlattık başına neler geldi. Yabancı madde olarak ne gelmişti Ruhçum?
Ay çocukluğum be.
Söyle bakayım. Figo videomuzu izlemiş misin, hatırlıyor musun? Say. Figo'ya atılan nesneler.
Domuzbaşı.
Çakmaksız olur mu oğlum? Onu geç. Başka?
Domuzbaşı.
Geç. Bozuk parayı da geç.
Domuz kellesi.
Golf topu. Bakalım panomuzda var mı? Golf topu. Var. Bravo. <laughs> Aferin. Ama tabii hani beklediğim şey domuz başı. O da en bilinen ya, o yüzden. Hani neydi?
Domuz kellesi atıyorlar amına koyayım.
O yaz yapılan başkanlık seçimini kazanan Perez kulüpte bir şeyleri değiştirme kararı aldı. Her yaz transferinde kulübe bir süper yıldız kazandırdı. Zaten üst düzey bir takım her geçen gün daha da güçlendi. Adeta böyle gezegendeki en büyük gösteri mertebesine erişti.
Nurullah attırdı Tray 20. Abi sana göre Süper Lig'in gelmiş geçmiş en iyi 11'i kimler?
Bunu da kimden öğrenmişti onu da anlattı kendi tarihinden. Santiago
Yani 2000'den sonrasını sayarım. Kalede Rüştü var. Sol bekte Roberto Carlos oynar. Sağ bekte Gökhan Gönül oynar. Stopere Pepe'yi koyarım. Lugano'yu koyarım. Ön libero'ya kimi koyarım ön libero'ya? Melo'yu koymam ya. Aurelio olabilir. Ön libero'da. <clears throat> Orta o ileri üçlüyü Hacı'yı koyarım. Alex'i koyarım. Şeyin önüne de Aurelio'nun önüne de Emre Belözoğlu'nu koyarım. Hacı, Alex, Sergen yaparım. Prime Sergen. Tek forvette de kim oynar biliyor musun? Bu arada ön libero'ya Aurelio'yu çıkardım. Tugay'ı koydum. Tugay Kerimoğlu'nu.
O siktir.
Aurelio çıktı. Tugay Kerimoğlu girdi. Tek forvet de Şimdi bir isim söyleyeceğim de içeri alacaklar amına koyayım. Korkuyorum ondan da.
<laughs> Benim aklıma da geldi.
Aklıma o geliyor. Ya onu koyardım ya herhalde.
Bernabeu da aynısını yapmıştı. Di Stefano'ları, Puşkaş'ları almıştı. Düşünün 1927'de Real
Abi ama o da yani. Ama hain şerefsiz merefsiz de yani. Golcüydü ya amına koyayım.
FETÖ'cü falan da iyiydi ya.
Madrid takımı Kuzey Amerika'ya maç yapmaya gidiyor. Aynısını taklit eden Perez de demiş ki ben de öyle şov yapacağım. Paranın da başarının da içinden geçeceğim. Hakikaten de öyle güzel insanlar. Çünkü bir bakıyorsun Hierro şey demişti.
Sizi bu Galacticos sarmadı herhalde. Chat katılmıyorsunuz çünkü videoya. İstiyorsanız diğer videoya geçebilirim. Evet çünkü katılmadınız videoya. Tamam, Ballon d'Or kazanamamış en iyi performanslara geçiyoruz. Geçtik.
Yurttaşlarım,
Bu son videomuz oluyor.